Anne ben dışarıya çıkacağım. Kızım çık ama bak dikkatli ol. Dışarıda şeyler var bak. Evet. Evet oğlum. Ya baba ben kızım. Erkek değilim. Bunu daha sana kaç kez söyleyeceğim. Ee, bir şey olmaz. Ee, oğlum. <laughs> Anne, babama bir şey söyler misin? E, kızdırma çocuğu. Kardeşim nereye gidiyor yani ablam? Üf, ablan dışarı çıkacak, sen gelmiyorsun. Ödevlerin var senin. Ya o zaman onun ödevi var ya. Üf, dikkatli ol annenin dediği gibi oğlum. Ya ben annemden kere söyleyeceğim. Neyse bari çantamı alayım şuradan. Hmm. Ay şuraya saklayayım çantamı. Oo. İyi ki kaplumbağayım. Kabuğuma sakladım çantayı. Neyse ben dışarı çıkacağım. Hadi bay. Abim dışarı çıkıyor. Ben çıkamıyorum. Neyse bari şurada birazcık yatayım. Piş, piş. Oğlum aa çıkmış. Neyse bir şey olmaz. Gideyim bari. Geldim sonunda. Dışarısı ne kadar da güzel ya. Üf, çok güzel. Çok eğlenceli ya. Neyse. Ee, ben şu e, bir yere çıkayım işte. Hı. Aa, orada bir sandalye var. Hemen onu çıkayım. Oh. Geldim de bu bir masaymış ya. Neyse şu taraftan geçeyim. Hı. Çantamı da aldım zaten, çıkardım. Hava ne kadar güzel. Ay.
Bari içeceğimi şuradan yudumlayayım. Ne kadar da sakin bir yer. Bu pıt pıt sesler nereden geliyor ya? Rahatsız oluyorum. Gidip söyleyeyim hemen. Ya sesleri kesin artık ya. Rahatsız oluyorum. Bu minişler var ya hiçbir şeyden anlamıyor. Neyse. Ay. Aa, şurada bir oturak var. Hemen onu alayım. Ah, bu çok daha iyi. <laughs> Çantamı da alayım. Buraya piknik kuracağım ha en sonunda. Yani ay. Keşke havuz olsaydı. E çık şunu be. Hiçbir işime yaramadı vallahi. Ne yaptım ben de bilmiyorum vallahi. Nereden geliyor bu sesler ya? İnsanlar mı var yoksa? Burada insanlar mı yaşıyor? İnsanlar çok kötüdür. Minişlerle oynuyorlar. Bir, bir insan benden oynamak üzere. Hemen saklanmam lazım. Şuraya saklanayım. Şunun altına gireyim. Oh. Çantamı da alayım. Nerede bu minişler ya? Minişlerimi bulamıyorum. Neyse. Ay. Sonunda çıkabildim. Şöyle alayım çantamı da. Sana çok kötü. Neyse. Hemen götüreyim çantamı. Kuyruğuma takacağım da. Yani kuyruğum küçük, şöyle taksam yani böyle düşüyor. Ay, neyse. Ay, birazcık ee, havanın tadını çıkarayım. Hava çok güzel çünkü. Ay. Yine mi bir insan geliyor? Ay, yine bir insan geliyor. İnsanlar çok kötü. Bizden oynuyor ya. Ya minişlerimi bulamıyorum anne. Nereye koyduysan oradadır. Tamam. Ben minişlerimi arkadaşıma vermiştim herhalde. Neyse ben gideyim. <laughs> Hiç geri alma düşüncesi de yok. Alayım çantamı. Ay.
Çantamdan çok güzel şeyler çıkıyor vallahi. Üf, yine mi minişler ses çıkarıyor? Üf, gelin buraya minişler. Ay buradan. Ama yaptırın orayı. Tamam. İyi ki kardeşim gelmedi var ya. O gelseydi tüm keyfim bozulurdu. Aa, bir kolye. Kolyem olacak. Herkes çok ses çıkarıyor gerçekten. Tamam, bari bandanam olsun. Şöyle bandana. Bandana, bandana. Eminim. E bandana. Neyse ya. Bunu da çantama koyayım. Ya bu ses nereden geliyor? Neyse. Koyayım çantama. Şöyle. Hemen koyalım. Hı. Ay çantam mı koptu? Hmm, e, e, hemen şeye götürmeme hiç gerek kalmaz. Şunu şöyle yapsak, böyle yapsak. Oldu. Ay. Oh. Ya bu sesler nereden geliyor ya? Bıktım artık. Öf. Mişler hep ses çıkarıyor zaten. Bu ses nereden geliyor? Nereden? Ben de ikide bir düşüyorum zaten. Nereden geliyor bu sesler? Ha? Şikayet edeceğim burayı. Ya nereden geliyor bu ses? Neyse. En azından iyi. Neyse. Şurada birazcık uyuyayım. Ay. Ya bu ses nereden geliyor? Allah'ım yarabbim. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Vallahi da billahi da çıldıracağım.